Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tepeden aşağı arabamızı sürme oyunu oynuyoruz. Buradan aşağı doğru gideceğiz. Yolumuz biraz sıkıntılı ve arabalarımız gördüğümüz üzere pas tutmuş şekilde. Kevo ablanız da burada.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
<laughs> Onun da arabasının kapısı mapısı yok. Benim gene ışıklarım yanıyor. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle eğlenceli bir araba parçalama olacak. Ben daha önceden girmiştim. Şimdi Kevo ablanız ilk defa sürecek. Bakalım nasıl olacak. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Hadi Kevo'cum başlayalım, gel.
Hadi başlayalım.
Aşağı doğru yardıracağız. Yardır şimdi.
Hızlı mı gidiyoruz?
Şimdi hızlı giderken böyle bir şeylere çarpmamaya çalış, tamam mı?
Ay kayıyorum.
Allah Allah, benimki de kaydı kaydı. <laughs> Gelebiliyor musun?
Ay çok zor bu oyun Umut.
Gelebiliyor musun? Neredesin kız? Göremiyorum.
Aa, gelemiyorum.
Hadi gel, düzle düzle düzle. Şu sen misin? Farları yanan.
Evet.
<laughs> Gel, tamam, farları yakabilmişsin sonunda. Gel buradan, gel gel gel. Şimdi arkadaşlar burada yerde mayınlar falan var.
Nerede?
Geçitler var. Bak bak bak. Yol ver kardeş. Ya terbiyesiz herif. Al işte.
Aa Umut.
Benim araba suya düştü ya.
Benimki de bir şeye çarptı.
Delete yaptım çünkü adamlar orada bekliyorlarmış arkadaşlar.
Geliyor musun?
Aa, reset karakter yapmaya gerek var mı? Bir dakika. Aa, suda boğuluyoruz. Evet, reset karakterimizi yapalım. Adamlar orada suda oturmuş bekliyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı karakterimizi sıfırladık. Şimdi hemen şuradan yeniden arabamızı çıkartalım. Ben de şöyle kırmızı bir araba vardı.
Ben de çıkarttım.
Arabamı çıkarttım. Neredesin Kevo?
Ben şuradayım bak. Aa şu sen misin beyaz?
Ben pembe arabayım. Sen neredesin?
Pembe pembe yok. Çölün oradayım. Videoyu başladığımız yer.
E tamam, ben de çölün oradayım. Hani neredesin? Yoksun. Arabanı çıkart da bir göreyim seni, gel. Ya da gel benim arabaya bin. Neredesin seni göremiyorum ben.
Ay burası çok korkunç.
Ya Kevo sen başka bir yere gittin herhalde. <laughs> Kevo yok arkadaşlar.
Yo. Tamam.
Bakayım.
Sen devam et.
Şu musun sen?
Vallahi bak geri geri gidiyorum şu an.
Vallahi sen yok. Ben başladığımız yerdeyim. Tamam, ben aşağı doğru yardırıyorum.
Oo.
Ben aşağı doğru yardırıyorum abi. Yardır baba. Tepelerden aşağı.
Orada hep ölüyorum.
Evet. Oğlum Allah Allah Allah. Toparla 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 toparla. Nerede ölüyorsun?
Bir yer var, hep orada ölüyorum kendi kendime.
Aa, şu sen misin bakayım?
Yok öldüm.
Ha, sen öldün mü ki?
Yeniden doğdum.
<laughs> Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Böyle uçuyorsunuz, araba parçalıyorsun. Abi şu suyu bir geçemedim ya. Şu suyu bir geçemedim ya.
Ben de o suda ölüyorum.
<laughs> Aynı arabaya binebiliyor muyuz acaba Kevo? Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Bence bir deneyelim. Dur.
Dur bekle.
Arabamı sildim ben bir. Reset karakter yapıyorum tekrardan.
Şuradan geçmeyi deneyeceğim ya.
Hadi resetledim, tamam. Aha, nereye geldim? Çöle gel. Aa, şu sen misin Kevo?
Bak hep ben orada kayıyorum.
Yok.
Dur çıktım.
O sen değilsin. Bir dakika, sen bir daha doğsana. Gel şu doğma noktasına.
Tamam doğdum.
Hani neredesin? Dur bakayım. Aa, gördüm seni. Gel benim arabaya bin.
Arkadaşlar üstüme kusura bakmayın ya.
Gel. Allah hayvan herif ya. Arabaya çarptı, dur. Gel bin yanıma gel.
Üstüme bakmasınlar.
Tamam gel bin gel. Şimdi evet, Kevo'yla uçuyoruz arkadaşlar.
Oley!
Bak şimdi Kevo nasıl üstün pilotluk yeteneklerimi sana göstereceğim. Allah Allah. Oha oha. <laughs> Gördün mü, adam üstümüzden geçti.
Artık.
Dur araba düzelirse.
Hadi. Aa, düzeldi.
Heh, düzeldi tamam. Şimdi bak, burada yapmamız gereken şey şuradan uçmak. Yalnız şu adam çekil çekil. Hayvan herif ya, nasıl gidiyor ya? Bak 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 bak.
Vallahi ya.
Terbiyesiz. Terbiyesiz, bir daha aşağı düştü gene. Neyse dur.
Hadsiz ya.
Aşağı düşmedik bu sefer. Dur toparlayacağız. Hadi uçalım. Şuradan karşı uçmamız lazım.
Hadi Umut, sana güveniyorum.
Hadi ve uçtuk.
Oley!
<laughs> Arka tamponu orada bıraktık yalnız arkadaşlar. Arka tampon orada kaldı. Şunu toparladık.
Vallahi bir şey olmaz.
Evet evet, sıkıntı yok. Arabamızı yenileyebiliyoruz. Yani ilerleyen kısımlarda aracı silip yeniden çıkartabiliyoruz. Yeter ki karşıya geçebilelim. Oo, buralarda mayın var, gördün mü?
Onlara değme mesela.
Onlar patlıyor Kevo.
Öyle mi?
Onlara basmamak gerekiyor aynen. Basarsan ölüyorsun. Neyse arabayı yenileyebilirsin ama kendi canını yenileyemiyorsun maalesef. Şuradan da şöyle. Anam. Oo, oo, işte bu be, işte bu.
Helal be. Ay ay ay.
<laughs> Ters takla attık, gördün mü?
Aa Umut çok güzel sürdün valla.
Vallahi mükemmel takla attım ya. Bu oyun gerçekten eğlenceli arkadaşlar. Araba sürmeyi sevenler için, böyle kaza yapmayı, parçalamayı sevenler için. Şimdi şuradan karşıya geçmek gerçekten zor.
Evet.
Ben buradan daha önce geçmiştim.
Zor evet.
Heh, tamam, tek de geçtik, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Allah, kaktüslere çarptıkça araba hasar alıyor arkadaşlar, bakın.
Allah Allah.
Oo, benim ön taraf kopmuş.
Oo.
Kevo.
Arabayı yenileyelim mi?
<laughs> Kevo dur, yok yok, biraz daha gidebiliriz bence. Arabanın tekerleri falan koparsa yenileyelim.
Ay ay Umut çarpma.
Allah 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 Allah. <laughs> Her an Kevo'yu arabadan düşürebilirim arkadaşlar yanlışlıkla.
Ay çok korktum arkadaşlar.
Dur dur dur, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzel ilerliyoruz. Bayağı bir ilerledik. Allah, burada anam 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 patlayıcı var. Aha, tırmanışa geçtik arkadaşlar.
Hadi.
Oo, arabanın sol ön lastiği kopmuş Kevo. İn in şu <laughs> arabanın haline bak.
Vallahi.
Şu arabayı bir yenileyelim arkadaşlar. Hemen şöyle sildik.
Hadi yenileyelim.
Yeniledim. Gel yavrum, yeni araba aldım. Düt düt. Gel gel, kamyon geliyor.
Geldim.
Bin hemen. <laughs> Of, arkaya biniyor bir de.
Ay bindim, arka koltuktayım.
Şoför sürdürüyor bak sen.
<laughs>
Paşam efendim çok rahatsınız herhalde arkada. <laughs> Evet.
Vallahi çok rahatım ya.
Oha, yukarıdan bir şeyler düşüyor arkadaşlar. Az önce arkadan minibüs geliyordu. Son anda aşağı düştü.
Hoppa.
Anam karşı. Aa, aa, oha oha. Hayvan herif nasıl çarpıyor ya?
Yok artık.
Vallahi dur tamam. Buraları geçiyoruz.
Hoppa hoppa.
Oo, adamda motosiklet var. Aşağı düştü neredeyse. Gel kardeşim, sen de alayım, gel.
Aa.
Gel. Oha, adamın arabasına bak.
Ay çarptılar birbirlerine, gördün mü?
Pembeli bilerek arabalara çarpıyor ya. Allah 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 baba.
Ay inanmıyorum.
Atla arabadan, atla, arabayı sil, atla, ölmedin değil mi?
Yok ölmedim.
Gel gel gel, yenisini çıkarttım gel. Bu taktik çok iyi. Bak hayvan herif çarpmasana ya. Gel bin bir tanem gel.
Ya bir git.
Geldin mi?
Ha tamam bindim.
Hop hadi gidelim. Allah Allah, şurada mayın var. Mayına basmadan geçmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Nasıl geçeceğiz?
Bak bunlar mayın kevo. Bunlara böyle değmeden geçmek gerekiyor.
Vallahi.
Her yere döşemişler ya hainler ya. Bakayım Allah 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 Allah.
Ya gerçek. Ay Umut!
Of, o mayın değil değil bu mayın. Bak bunlar mayın.
Değil mi? Ben o da mayın sandım.
Yok o düz boru. Allah ana.
Allah.
Atla atla.
Atla atla.
Öldü. <laughs>
Öldü.
Öldük bu sefer. Şimdi bak.
Vallahi öldük.
Boynu bükük bir garibim. <laughs> Hadi bu sefer sen sür istiyorsan arabayı.
Ben mi? Ama ben çok korkunç sürüyorum. Dur bekle.
Dur bir dakika, ben başka araba alabiliyor muyum? Ne kadar param var bakayım. Neredeyim lan ben?
Benim hiç yok.
Benim adım görünmüyor ha. O 100.000 param var, dur. 100.000'e ne alınabiliyor? Oha çok şey alınabiliyor. Dur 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 dur. Vay, az önceki adamın arabasından aldım 100.000'e.
Vay.
Vallahi dur. Işıkları var. Zırhlı araba.
Beni de al, beni de.
Neredesin? Neredesin?
Bak arkadayım.
Aa gördüm, dur geliyorum oraya dur. Ya şu adam bir izin verse geleceğim oraya. Dur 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 dur. Bak bak bak.
Gel gel gel.
Baksana mükemmel bir arabamız oldu. Gel atla. Atla vatandaş atla.
Atlıyorum.
Gideceğiz. Önü de zırh. Kız indin arabadan geri.
Anam.
Geri bin.
Bin.
Bin. Bin. Heh, tamam bindin.
Ha, tamam.
Şu kornayı kapat. Lan kapansana lan. <laughs> Korna basılı kaldı. Heh kapandı tamam.
Hadi devam edelim.
Uçmaya hazır mısınız efendim? Uçuyoruz.
Evet.
Allah al. Oha arabanı.
Umut üstü açık araba oldu.
<laughs> Arabanın üstü açıldı lan. Sağ teker farklı yöne, sol teker farklı yöne bakıyor.
Vallahi gitti arabaya.
Lan düz gidelim. Allah. Atla Kevo atla, bu araba bozuldu.
Abo.
Gel. Yeniden çıkartacağım o arabayı, dur. Gel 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 gel. Çıkarttım arabayı, gel. Hemen gidelim.
Geldim.
Atladın mı? Dur. Aa binemedi, bir dakika.
Ha bindim.
Bindi tamam. Gel kardeşim sen de bin istiyorsun. Dumi. Allah. Şöyle şimdi. Arkadaşlar arabaya zırhlı dedik. Sağ Allah. Abi arabayı sürmek çok zor ya.
Ay Umut ya.
Bir şey değil mi? Düz gidemiyor. Bak bak bak. Kendi kendine sağ sol yapıyor araba. Bir dakika hadi.
Aa.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Yes. Allah. <laughs> Atla atla, suya düşme.
Ay!
Suya düşme, atla. <laughs> Yüzüstü kaldık orada bir de.
<laughs>
Gel gel, bu araba kötüymüş ya. Başka ne alabiliyoruz?
Dur ben de bir tane araba sipariş edeyim şimdi.
Sen de o zaman bizim pembeyle devam etsek. Allah, oha adamın arabaya bak ya.
Lan lan.
Kevo eski model külüstleri çıkarttı gene. Hadi sür bakalım gidelim.
Vallahi hadi sen çıkarttın mı?
<laughs> Mayınlara basma, tamam mı? Sen geliyor musun? Allah. <laughs> Ulan Kevo'nun arabasına külüstür diyoruz.
Ben biraz...
Benim araba ondan kötü. Ben şu pembemi geri çıkartayım arkadaşlar. En güzeli pembe abi. Pembe olsun, 3 kuruş fazla olsun. <laughs> Gel.
Ay Umut sen misin bana çarpan?
Ben çarpmadım çarpmadım. Gel gel hadi gel. Burada mayınlara dikkat et.
Ben gidiyorum.
Yokuş aşağı. Aha burada uçmak lazım Kevo. Benim az önce takla attığım yer bura. Hadi hadi oğlum hadi oğlum.
Aa!
Uy, Allah of çok güzel takla attım be. Geliyor musun Kevo?
Ay!
Kevo geliyor, yarışmacımız ya. <laughs> 80 takla attı arkadaşlar Kevo ablam. Neredesin Kevo?
Geldim.
Vallahi gidiyor, dur geldim ben de, dur arabamı yeniledim. Takla attım öyle kaldım ya ondan dolayı.
<laughs>
Neyse hadi gel bakalım biraz daha ilerleyelim.
Ya benim arabayı yolda tutmak çok zor.
Vallahi senin araba çünkü bir de en eski model araba. Oyunun ilk arabası Kevo ablanızdaki araba arkadaşlar.
Öyle mi? Aa!
Böyle ileri ne oldu?
Ay çok dönüyor.
Takla <laughs> Adama bak uça uça gidiyor ya, manyak ya.
Manyak ya.
Hadi gel. Vallahi yardırıyorum şöyle. Çekil kardeşim, çekil çekil, yol verin pilota. Pilota yol verin. Allah Allah, kaktüsler var, kaktüsler var. Kaktüslere çarpmadan geçmeye çalışıyorum.
Ben bayağı ilerledim. Kevo neredesin?
Geliyorum, o şey köprü gibi bir yerden geçtim.
Arabanın ön tekerleri gitti ya. Ay, ön tarafı gitti. Motor görünüyor arkadaşlar. Allah.
Sen neredesin?
Ay. Ben bayağı ilerledim şu an. Yani çok ilerideyim. Bilmiyorum sen.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten bayağı ilerledim. Şu an o tırmanış noktasındayım. Yokuş çıkıyoruz ya. Bekleyeyim mi seni orada?
Vallahi. Yo bekle, geliyorum zaten.
Hadi tamam, ben burada bir arabanı değiştireyim. Bir dakika şöyle.
Tamam, sen arabanı değiştir, gelmek üzereyim.
Hop şöyle, zaten lastiği koptu. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu arada böyle oyunların devamı gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Kevo'cum neredesin?
Kaktüslerin üstünden geçiyorum.
Aa gördüm, gel gel. Sen de arabanın yerine istiyorsan buraya gelmişken.
Nerede?
Ifi Tokyo Vasapaya. Oha!
Aa!
Mayına bastı.
Ya öldüm.
Öldün mü? Ah canım.
Of ya.
<laughs> Tamam, ben bir yokuşu tırmanıyorum. Zaten bu da benim son tırmanışım olur. Yeterince öldüm çünkü.
Tamam o zaman.
Şöyle bir tırmanayım arkadaşlar. Sen bir yeni araba alabiliyor musun? Onlara bak ya. Böyle pembe bir araba da sana çekebilirsek çok güzel olur. Böyle iki pembe yarışırız arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Param ne kadar var? Nereden bakıyorum?
Gel kardeşim, paran şey tamam. Allah bir dakika, araba takıldı. Lan oğlum durunsanıza.
Aa, pembe araba aldım.
Aldın mı? Vay arkadaşlar, kebaplarınızda Allah mayın.
Evet.
Canım mayın, kurban mayın.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar <laughs> öldük. Neredesin Kevo'cum? Neredesin Kevo'cum?
Uhu.
Yanına geleyim. Gitti mi sen? Sen gittin mi?
Evet.
Ya neyse, ben burada o zaman şöyle park edip bitiriyorum.
Neyse geliyorum.
Beyze mi geliyorsun? Doğma noktasına mı geliyorsun?
Evet, evet geliyorum.
Gel hadi şurada petrolün yanına çekelim bir dakika. Neredesin?
Ay dur, yanlışlıkla çıktım oyundan ya.
Ya neyse o zaman boş ver. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle drift yapayım size. Yeah yeah yeah. Motorum da güzel görünüyor. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kevo ablanıza da benimle birlikte bu ölüm sürüşüne katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oyunu oynamak isterseniz de açıklama kısmına oyunun adını yazıyorum. Girip bence kesinlikle arkadaşlarınızla oynamalısınız ve kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.